Aha durdu. Aha durdu. <laughs> Thank you so much for everything.
Okay.
Yeah.
Uh,
Thank you so much for everything.
Goodbye. Uh, I wish you good luck.
Yeah, thank you. Take care. Thank you. I hope you can travel.
Mm-hmm.
Is your dream. I hope you can travel also. And I hope I can see you again. Bye bye. Take care. Şimdi kalacağım yerden ayrıldım. Otostop çekmeye doğru gidiyorum. İleride bir benzin istasyonu var. Oraya doğru yürüyorum. Oradan otostop çekeceğim. Gün içerisinde Çolpon Ata'ya giderim diye düşünüyorum. Zaten çok uzak değil. seksen kilometre gözüküyor. Erkenden oraya varırsam erkenden gezmeye başlarım. Şu kameraların burada mı otostop çeksem yoksa ileri benzinliğe mi gitsem onu düşünüyorum. Ya bu kameralar ya hız cezası kesiyor. İşte kemer cezası filan kesiyor diye biliyorum. Ama mesela burada durmak yasak mı? Mesela araba burada beni dursa alsa ceza keser mi bu kamera? Ona emin değilim. Çünkü bu kamerayı gören bütün arabalar buraya gelirken yavaşlıyor. Bak mesela aklıma takıldı o. Hiç riske atmayacağım. Benzinliğe yürüyeceğim ama aklıma takıldı yani. Büyük ihtimalle burada durmak yasak. O yüzden durmazlar diye düşünüyorum ya. Deneyeyim şansımı giderken ama. Bak çünkü kamerayı gören, ya kameranın burada olduğunu biliyor arabalar. Eğer buranın yerlisi ise biliyorlar. O yüzden yavaşlıyorlar. Aha durdu. Aha durdu. <laughs> Demek ki durabiliyorlarmış. Selam. Çolpon Ata. Aldı bakalım. Heh. Rahmat. Selam. Selam. Bak direksiyon sağda. Kırgızistan'a Japonya'dan çok araba geliyor. O yüzden burada aynı zamanda direksiyonlar hem sağda hem solda. İkisi de var. Çıktık yola. Çok teşekkür ederim Rahmat.
Жакшы, рахмат. Удачи.
Abi sağ olsun beni şehrin merkezinde indirdi şimdi. Önce bir etrafı bir kolaçan edeyim, karnımı doyurayım, kahvaltı yapmadım. Daha sonrasında kendime kalacak bir yer bulacağım. Ondan sonra gezmeye başlarız Çolpon Ata'yı.
Ben şimdi kendime kalacak bir yer ayarladım. Şehrin birazcık dışında bir pansiyonda kalacağım. Böyle bir oda kiraladım. Geceliği kırk T L bu odanın içerisinde tuvaleti, banyosu da var. Gayet uygun. Yani bu şehre göre, bu kasabaya göre uygun bir yer. Eşyalarımı da e, buraya koydum. Şimdi şehri gezmeye çıkıyorum. Önce şurayı bir kilitleyeyim. Burası da bahçesi. Benim kaldığım yer burada. Şu yan tarafta da e, odalar var. Ondan sonra burası bahçesi. Şu karşıda mutfak var ve yemek yiyecek bir alan var. Dediğim gibi diğer odalar bu tarafta. Böyle güzel bir yer. Gayet tatlı, güzel bir yer. Şimdi şehrin merkezine dolaşmaya çıkıyorum. Burası iki kilometre uzaklıkta şehrin merkezinden. Ama bu en uygun burayı bulabildim. Burası tatil beldesi. Çolpon Ata kasabası tatil beldesi. O yüzden hep altmış yetmiş liradan başlıyor e, pansiyon fiyatları. Burası altmış lira dedi bana. Ama daha sonrasında işte birazcık pazarlık yaptık vesaire. kırk liraya indi geceliği. kırk liraya burada kalacağım. Bir gece kalacağım sadece. Yarın da Karakol şehrine doğru artık otostopla gitmeye çalışacağım yine. Böyle bir yer. Şöyle uzaktan da göstereyim size. Kaldığım pansiyon bu caddenin üzerinde kalıyor. Şurada ileride bir dönüş var. Oradan döndüğünüz zaman bir, bir, bir buçuk dakika yürüme mesafesinde. Bu yol da Balıkçı kasabasından başlıyor. Tek bir yol. Karakol şehrine kadar devam ediyor. Başka bir yol yok. Yani kaç kilometrelik bir yol toplamda bilmiyorum. Ama tek bir yol var. O yüzden Karakol şehrine gidiş kolay. Yarın da burada bir yerde otostop çekerim. Ee, bir aksilik olmazsa Karakol şehrine ulaşırım. Ama bugün önce Çolpon Ata kasabasını gezeceğiz. Çolpon Ata kasabası ile ilgili şunu söyleyebilirim. Burası bir tatil beldesi. on bin nüfuslu bir tatil beldesi. Zaten şimdi sahil tarafına gideceğim önce. Oraya görürüz. Daha sonrasında Çolpon Ata'nın merkezini gezeriz. Çok büyük bir yer değil yani. Hızlı bir şekilde gezip bitiririz bugün. Şimdi Issık Göl'ün kenarına geldim. Hatırlıyorsanız Balıkçı kasabasında da Issık Göl'e gitmiştim ama orada çok fazla bir şeyler anlatmamıştım. Şimdi size birkaç bilgi vermek istiyorum. Issık Göl, Kırgızistan'ın kuzeydoğusunda bulunan bir göl. Ee, burası Kazakistan sınırına oldukça yakın. Teskey Aladağları ve Küngöy Aladağları'nın arasında bulunan bir tektonik çukurda oluşmuş bu göl ve deniz seviyesinden bin altı yüz metre yüksekteyiz şu an. Bu gölün en önemli özelliklerinden bir tanesi Güney Amerika'da bulunan Titicaca Gölü'nden sonra dünyadaki en büyük ikinci dağ gölü olması ve aynı zamanda Kırgızistan'ın en önemli turizm merkezi. Sovyetler Birliği döneminde buraya bir sürü otel inşa edilmiş. Şöyle düşünmüşler sanırım ya, elimizde böyle bir cevher var.
Biz buranın çevresini turizm merkezine çevirelim ve buradan bir gelir elde edelim. O düşünceli buranın çevresine bir sürü otel inşa etmişler ve o dönemde buraya hep kalabalık turlar geliyormuş ve burada tatillerini yapıyorlarmış. E, günümüzde çok kalabalık turlar gelmiyormuş. İnsanlar genellikle aileleriyle ve arkadaşlarıyla gelip o şekilde vakit geçiriyorlarmış. Ama buranın çevresinde geldiğinizde siz de göreceksiniz. Çok fazla pansiyon var, otel var ve hatta sahillere yürüdüğünüz zaman e, şeyleri de göreceksiniz. Buraya yazlık da yapmışlar. Böyle siteler kurmuşlar. Sitelerin içinde yazlıklar var. Sanırım ekonomik durumu iyi olan insanlar buradan yazlık alıyorlar ve e, tatile bu bölgeye geliyorlar. Balıkçı kasabasındayken şundan da bahsetmiştim. Hani gölün adı neden Issık Göl? Şimdi burası iki dağ arasında olduğu için kışın çok soğuk oluyormuş bu bölge. Böyle eksi yirmileri falan görüyormuş ve her yer buz tutuyormuş. Ama bu göl hiçbir zaman buz tutmuyormuş. O yüzden adına Issık Göl, yani sıcak göl demişler. Ve şu an Kırgızistan için çok önemli bir nokta burası. O yüzden buraya gözü gibi bakıyorlar. Çünkü sadece Kırgızlar buraya tatil yapmaya gelmiyor. Çevre ülkelerden de buraya tatil yapmaya geliyorlar. O yüzden buraya Kırgızistan halkı ve Kırgızistan hükümeti gözü gibi bakmaya çalışıyor anladığım kadarıyla. Valla ben de çok beğendim, açıkça söyleyeyim. Benim çok hoşuma gitti burası. Yani tam dağların arasında muhteşem bir yer. Şu an mesela normalde hava çok sıcak olsa da bu bölge inanılmaz rüzgarlı ve akşamları da serin oluyor. Ama yine de insanlar e, burada gelip denize giriyorlar, keyif yapıyorlar. E, açıkçası ben burayı çok sevdim, çok hoşuma gitti. O yüzden yani direkt karakol tarafına geçmek istemedim. Böyle kasabalardan adım adım ilerlemeyi tercih ettim. En azından hani balıkçıyı göreyim, Çolpon Ata'yı göreyim. Öyle e, karakol tarafına geçeyim. Belki e, gölün karşı tarafında da bir tane kasaba buldum. Haritada e, karşıma çıktı. Belki o kasabaya da Narin'e giderken uğrarım. Yani gölü komple görüp öyle geçmek istiyorum. Çünkü gerçekten hoşuma gitti. Çok beğendim. Bir de bir özelliği daha varmış gölün. Hemen derinleşmiyormuş. Mesela bakın karşıda bir tane kız yüzüyor. Yani bayağı uzak bir mesafede ama şu an e, diz seviyesinden birazcık yukarıda mesela su. Hemen derinleşmiyormuş bu göl. O açıdan da insanların hoşuna giden bir yer. Zaten Kırgızistan'da deniz olmadığı için keyif yapabilecekleri nadir noktalardan bir tanesi burası. Karşı taraflarda da plajlar var. Komple böyle kıyı şeridi. Plaj burada. Zaten dediğim gibi Çolpon Ata bir tatil beldesi, tatil kasabası. Burayı tamamen e, bizim Kuşadası, Marmaris, işte Bodrum, Antalya gibi e, tatil bölgesine çevirmişler ve bu şekilde gelir elde ediyorlar. Ekonomiye çok büyük bir katkısı varmış buranın. Şimdi kasabanın merkezine yavaş yavaş yürümeye başladım. Bakın mesela bu yol bir tane sahile gidiyor. Böyle bir sürü yol var ve bu ara yollar hep sahillere gidiyorlar. Ve bu ara yolların üzerinde böyle siteler kurmuşlar ve böyle yazlıklar yapmışlar. Duvarla da çevirmişler etrafını. Ekonomik durumu iyi olan insanlar sanırım bu sitelerden yazlıklarını alıyorlar ve burada tatillerini yapıyorlar yani. Ben o şekilde fikir yürüttüm. Farklı bir şey de olabilir tabii. Ben böyle tahmin ediyorum sadece. Şimdi şöyle bir yere geldim. Şu ileride park gibi bir yer var.
Orası müzeymiş. Girişi kırk lira dedi. dört yüz som dedim abi sağ ol. Girmeyeceğim. <laughs> Ben burayı plaj zannediyordum. Haritada plaj gözüküyor burada. Dedim bir de bu tarafına geleyim. Çünkü bayağı bir dolandım e, gölün kenarında. Dedim bir de bu tarafa geleyim ama burası müze çıktı. kırk, kırk lira dedi girişe ya. Ya böyle on lira falan dese gireceğim içeri. Gerçi ne olduğunu da bilmiyorum. Niye on lira vereyim ki? Her şey Rusça yazıyor. Anlamayacağım. Durduk yere on lira bayılacağım. Neyse. Şimdi merkeze doğru geri dönüyorum. Çünkü merkezi de geçtim ben bu arada. Yani merkeze doğru geri dönüyorum dedim. Merkezi de geçtim. Bayağı yürüdüm. Buraya geldim. Bir tane kendime içecek aldım marketten, iki buçuk lira. Bir litre. Rahmat.
Бокал дай.
Yolda yürürken böyle ufak bir e, dükkan gördüm dedim. Bir tane poğaça yiyeyim, birazcık midem kazınmaya başladı. Abla bir şeyler anlattı ama hiç anlamadım. Acaba ne anlattı bilmiyorum. <laughs> Yiyelim bakalım. Hmm. Yumurtalı. İçinde yumurta var. Yeşillik var. Peynir var bir de. Hmm. Şey mi demek istedi acaba? Hani bu yumurtalı ısıtırsam hemen ya bozulur mu demek istedi acaba? Güzelmiş ama. Baksana. İçi bayağı bol. Yumurta, ıspanak, peynir. otuz som, üç lira. Çok seviyorum böyle şeyleri ya. Acayip hoşuma gidiyor. Şimdi kasabanın merkezindeyim. O balıkçıdan karakola giden cadde var demiştim ya, bir cadde. O cadde bu cadde işte. Böyle sokakta karşılıklı olarak dükkanlar var. Şurada da market var, oradan alışverişimi yaptım. Bir tane patlıcan, bir tane biber, üç tane domates, bir tane bir buçuk litrelik su aldım. Ee, toplamda on bir lira yaptı. Böyle bir sürü dükkan var burada. Yolun karşısında da işte dükkanlar vesaireler, kafeler var. Çok yapılabilecek bir şeyler yok yani merkezde. İnsanlar zaten buraya sahil için geliyor, göl için geliyor. Şimdi ufak ufak pansiyona doğru yürüyorum. Birazcık dinlenirim, akşam da acıkınca yemeğimi yaparım.
Бул үч метр. Büyük petroglif.
Ha, büyük.
Büyük мына.
Büyük olan bu.
Мына Turkish. Turkish Rider.
Hmm, Türk taşı bu o zaman.
Turkish, Türk, Türk, Türk taşı.
Türk taşı.
O.
Ha.
eighty-five B C. B C.
Hı hı.
E, e, iki bin sekiz yüz yıl.
iki bin sekiz yüz yıl. Oo, iki bin sekiz yüz yıllık taş. Bu gerçek taş mı?
E, iki bin sekiz yüz yıl.
iki bin sekiz yüz yıllık taş. Adı Türk taşı.
Türk taşı.
Oo, güzelmiş.
Türk. Мына бир, мына кара, мына бут, астык бул артык.
Hı hı. Tamam. A- ayakları, ayakları o.
Э, мына бул олень, бул goat, goat, deer, goat, и кече, deer, deer, бул ат, лошадь, ат, ат, ат.
Hı hı. At o zaman o. Ha, keçi. Keçi, geyik. Ha, ha bu at.
Мына могу марал, марал, бул мында эми чоңдор лань.
Maralı bilmiyorum.
Бул динозаврга окшогондор чоңдор, динозаврга
Ha, dinozor. Ha.
Ha, dinozor.
Ошол уже чоң.
He. Tamam, anladım.
А бул мына атчан.
Efendim?
Атчан, ат.
At bu da.
Ай, ат анан мына киши.
Hmm, aa, şurada evet belli oluyor.
Кишиси менен.
Evet, şurada ayakları var.
Мына куйрук, эки бут, мына кишиси менен.
Gö Hı hı.
Атчан.
Hmm, evet, üstünde biri var atın. Türk taşıymış bunun ismi.
Түрктүн ташы.
Burada bir sürü böyle taşlar var. Burası bir antik alan.
Чоңдор тияктан.
E, zamanında böyle taşların üzerine böyle şeyler çizmişler. Hayvan resimleri, insan resimleri çizmişler. E, burayı da bir müzeye çevirmişler. Açık hava müzesine çevirmişler. Bu taşları da korumuşlar.
Бул бир метр, бир метр, бир метрден чоң петроглифтер аз болот да, бир метр, бир метрден.
Hı hı.
Бул чоң үч метр.
Hmm, üç metre.
А, и үч метр чоң силердин силердин аталарыңар тарткан.
Ha, bu büyük olan o zaman. He. Çünkü baktım bu bir bu büyük var. Onun dışında büyük de.
Менде китеп бар, көрсөтөм азыр.
Ha, şu karşıda da bir tane büyük var.
И чоң, ал төрт метрден чоң.
dört metreden çok.
Чоң, и.
Ha.
Ошол чоң, анан силердики. Бул бир, биринчи бул төрт метрден чоң, а бул үч метр.
Hı hı.
Силер экинчи, андан кийинкилер кичирээк.
Hmm. Ha, diğerleri küçük.
Калган кичик, кичик, и, и büyük ооба.
Bu ikisi büyük, diğerleri küçük. Ha, güzelmiş. Şöyle tam dağın eteğinde açık hava müzesi. Vallahi burayı da şansa buldum ya. Pansiyona gittim. Ee, sebzeleri koydum. Ya şeyi diyorum, burada bir tane müze vardı. Acaba nerede? Haritayı açtım, haritada inceledim. Şansıma benim pansiyona yakın bir yerdeymiş. Yani pansiyona bir buçuk iki kilometre yürüme mesafesindeymiş burası. Hemen çıktım geldim buraya. Şansıma açıkmış yani. Ben saat çünkü beş buçuk oldu. Belki kapanmıştır diye düşündüm.
Түрктөр көп келет бияка.
Efendim abi?
Түрктөр көп келет.
Gel- çok mu geliyor?
Көп, çok келет бияка.
Ha, güzel.
Güzel.
Ben burası kapalıdır diye düşündüm. Saat beş buçuk ya. Yakaladım şansıma ya.
Жакшы, жакшы.
Yakşı güzel.
Беш бучукка, сегиз бучукка чейин иштейбиз.
Sekiz buçuğa kadar açık.
Ооба, ооба.
Ha, güzel. E çünkü hava geç kararıyor. Doğru.
Кечке чейин.
Bakalım var taşlara. Bunlara petroglif deniyormuş. Petroglif de taşın üzerine e, çizilen bu semboller. Mesela bak, bu buradaki en büyük taşlardan bir tanesiymiş. Baksana, şunlar geyik sanırım. Bak burada da var. Burada da var. Kameradan baktığım zaman çok daha net gözüküyor. Buranın içerisinde hem mezarlar varmış, böyle taşlar varmış. E, burayı korumuşlar. Açık hava müzesi yapmışlar. Girişi seksen som sekiz lira. Ya bak, böyle alanlara, böyle müzelere gerçekten bütçem yettiği kadarıyla para veririm. Hiç sorun değil. Ama gidip de sahile sekiz lira, on lira, on beş lira vermem abi. Yani saçma abi, sahile girmek için neden para veriyorum? Ama bu alana değer abi şimdi. Bu alana değer. Bu alan tarih öncesinden kalan bir alan. Biraz da merakınız varsa böyle şeylere kesinlikle gelip görmenizi tavsiye ederim. En azından ben öyle yapıyorum. Şu an bu alandayım. Hatta buradan göl de gözüküyor. Karşı dağlar da gözüküyor. Arkamda da bu dağlar var.
Şu an gerçekten çok mutluyum yani. Sabah güzel başlamıştım gezime. Öğlen biraz tatsız devam etti. Ama şu an gerçekten günü güzel bitiriyor gibiyiz. Bundan sonra da döner yemeğimi yaparım. Karnımı da doyurur. Uyur dinlenirim. Mis gibi bir Çolpon Ata gezisi olmuş olur. Şimdi taş bulalım bakalım. Şekillere bakalım. Aa, burada var. Bak burada da geyik var. Bak boynuzu sanırım bu. Gövdesi, şu bacakları. Şu arkadaki de o ne acaba? Yavru geyik mi yoksa böyle köpek gibi bir şey mi? Kurt mu ya da bilmiyorum. Çok çözemedim. Şurada da bir sanki figür var ama o silik birazcık. Gerçekten çok ilginç bir şey ya. Yani zamanında kaç bin yıl önce, kaç bin yıl önce insanlar taşların üzerinde bir şeyler çizerek yaşadıkları olayları anlatmışlar. Ya acaba ne hikayeler var ya? Hani bir çözebilsek var ya bu üzerindeki hikayeleri. İnanılmaz hikayeler vardır belki de. Hep avcılıkla ilgili, işte vahşi yaşamla ilgili hikayelerdir. Ben öyle tahmin ediyorum. Sonuçta hayatta kalma mücadelesi, vahşi doğa. Burada bir insan figürü görüyorum. Bak kafası, gövdesi, ayakları. Şu kolu galiba, burada kırbaç gibi bir şey var. Sonra burada bir figür var. Burada bir figür var. Bak şurada bir tane figür var. Sanki atın üstünde birisi varmış gibi. Ama bak şu insan çok belirgin değil mi ya? Bu kayaların üzerindeki resimlere bakarken şeyi fark ettim ya, biz inanılmaz bir çağda yaşıyoruz. Ya düşünsenize, gelecek nesillere bırakabileceğimiz milyonlarca yazılı eserin yanında görüntü ve ses de bırakıyoruz. Her şeyi detaylı bir şekilde yazmanın yanı sıra detaylı bir şekilde anlatıp gösterme şansımız var. Bizden sonraki nesiller bunun üzerine nasıl bir şey koyup daha sonraki nesillere aktaracak, benim aklım mantığım yetmiyor yani gerçekten. Bunu bir düşündüm böyle kayaların üstündeki o resimlere bakarken, inanılmaz bir şey ya. Burası beni acayip heyecanlandırdı ya. Şimdi o çağı düşününce, bir de içinde bulunduğumuz bu çağı böyle kafamda ikisini tartınca inanılmaz bir fark var ya. Yani tüylerim diken diken oldu. Çok ilginç gerçekten ya. İyi ki gelmişim buraya ya. Gerçekten iyi ki gelmişim buraya. O acayip neşem yerime geldi yani buraya geldiğim için. Farklı hissediyorum ya. Gerçekten farklı hissediyorum yani. Çok anlamasam da yani o çağı düşünmeye başladım. Kayaları gördüğümden itibaren onların yerine koymaya başladım kendimi. Çok ilginç gerçekten ya. Çok ilginç. Bu alan bu arada kırk iki hektarmış. kırk iki hektarlık alanın içinde bu eserler var. Yani düşünebiliyor musunuz büyüklüğünü? Abinin dediği gibi gerçekten günlerce vakit ayırsak anca gezebiliriz hepsini. Tabii benim o kadar vaktim yok. Ama gerçekten buraya geldiğim için mutluyum. Şimdi ufaktan artık abiye selam vereceğim. Ondan sonra artık pansiyona doğru yavaş yavaş yürüyeceğim. Hem üşüdüm hem acıktım. Yola koyulalım artık.
Ben şimdi pansiyona geldim. Yemeğimi pişiriyorum. Size de göstereyim. Patlıcanlı, domatesli, biberli pilav yapacağım. Zeytinyağında. Bunları birazcık pişirip daha sonrasında pirinci koyacağım. Artık kısa bir süre sonra olur. Bugün gerçekten çok güzel başladı. Çok iyi devam etmese de çok güzel bitti. Gölün orası muhteşemdi. En son müzede gerçekten çok güzeldi. Benim çok hoşuma gitti şahsen. Ama birazcık yorulmuşum. Telefonun söylediğine göre yirmi beş kilometre, yirmi beş yirmi altı kilometre gibi bir şey yürümüşüm bugün. Ee, gerçekten bayağı yürüdüm ama bacaklarım ağrıyor. Yemeğimi yedikten sonra bir duş alacağım, kendime geleceğim. Birazcık edit yapmam lazım. Daha sonrasında da yatıp dinleneceğim. Çünkü yarın sabah erkenden, e, karakola parmağı kaldırmak istiyorum. Erken saatlerde otostopa başlayıp Karakol şehrine gitmek istiyorum. Çok geç kalmak istemiyorum. Burası da işte mutfak, pansiyonun mutfağı. Yemeğimi burada yapıyorum. Tencere istedim, tencere verdiler işte. Ee, orada çatal, bıçak, kaşık her şey var burada. Ee, bak şurası da hatta şey, yemek yenilen alan söylemiştim yani. Burada iki tane genç var. <laughs> Şimdi ben yemeğimi yapacağım, yiyeceğim. Ondan sonrasında artık bana müsaade. Bu videoluk bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Artık bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.